Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tarih boyunca dünyayı değiştiren, hayatımızı kolaylaştıran süper icatlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. İnsanlık tarihi deyince aklımıza keşifler, icatlar, yeni şeyler öğrenmek gelmeli. Çünkü her yeni buluş bizi bugün olduğumuz yere, bu medeniyete getirdi. Peki ama bunca buluş arasında en önemlileri, dünyayı değiştirenler hangileri? İşte bu videoda tekerleğin bulunmasından internete kadar insanlık tarihine damga vurmuş 5 süper icadı inceleyeceğiz. Her birinin arkasındaki hikayeyi, o zamanlar hayatın nasıl olduğunu ve bu icatların dünyayı nasıl değiştirdiğini birlikte keşfedeceğiz. Tekerlek denince aklınıza ilk ne geliyor? Arabalar, otobüsler, bisikletler. Ama tekerlek aslında çok eski bir buluş. Neredeyse 5500 yıl önce Mezopotamya'da bulunmuş. Bu basit icat ulaşımı inanılmaz kolaylaştırdı. Sadece ulaşımı mı? Yepyeni teknolojilerin ve bambaşka bir yaşam tarzının da önünü açtı. Tarım, ticaret ve inşaat gibi alanlarda müthiş bir gelişme sağladı. Bugün bile modern teknolojinin temel taşlarından biri olmaya devam ediyor. Tekerlek insanlığın fiziksel sınırlarını aşmasını sağlarken, yazı ise düşüncelerimizi ölümsüzleştirdi. 5000 yıl önce Mezopotamya ve Mısır'da yazı, bilginin nesilden nesile aktarılmasını sağladı. Yazıdan önce bilgi sadece sözlü olarak aktarılıyordu. Yazı ile bilgi kalıcı hale geldi ve farklı kültürler arasında iletişim güçlendi. Yazı, duygularımızı ve düşüncelerimizi kalıcı hale getirmek için de kullanıldı. İnsanlık tarihinin en parlak keşiflerinden biri olan elektrik, 18. yüzyılın sonlarında Benjamin Franklin sayesinde hayatımıza girdi. Ama günlük hayatımızda kullanmamız için 19. yüzyılı beklememiz gerekti. Elektriğin keşfi sanayi devrimini hızlandırdı ve üretimde büyük değişiklikler yarattı. Fabrikalar daha verimli ve hızlı çalışabiliyordu. Bu da yeni iş alanları yarattı ve şehirlerin hızla büyümesine neden oldu. Elektrik evlerimizi, sokaklarımızı değiştirdi. Ampul sayesinde geceler aydınlandı, elektrikli ev aletleri hayatımızı kolaylaştırdı. 1876 yılında Alexander Graham Bell'in icat ettiği telefon, iletişimde çığır açtı. Artık insanlar, mektupların haftalarca süren yolculuğunu beklemek zorunda kalmadan anında konuşabiliyordu. Telefonun icadı, iş hayatından sosyal hayata kadar her alanda büyük bir değişim yarattı. İş anlaşmaları daha hızlı yapılır hale geldi, aileler ve arkadaşlar arasındaki mesafeler kalktı. Telefon zamanla sadece sesli konuşma aracı olarak kalmadı. Görüntülü konuşma, mesajlaşma ve internet erişimi gibi birçok yeni teknolojinin de temelini oluşturdu.
20. yüzyılın sonunda hayatımıza giren internet, bilgi çağını başlattı. Bilgiye ulaşmak inanılmaz kolaylaştı. Dünyanın her yerinden insanlar birbirleriyle iletişim kurabilir hale geldi ve yepyeni iş alanları ortaya çıktı. İnternet sadece bilgiye ulaşmayı kolaylaştırmakla kalmadı. Eğitimden sağlığa, eğlenceden alışverişe kadar hayatımızın her alanını etkiledi. Artık dünyanın bir ucundaki insanlarla anında bağlantı kurabiliyor, farklı kültürleri tanıyabiliyor ve ortak projelerde birlikte çalışabiliyoruz. İnternetin yarattığı bu yeni dünya düzeni, büyük fırsatların yanı sıra bazı sorunları da beraberinde getiriyor. Bilgi kirliliği, internetin herkes tarafından eşit şekilde kullanılamaması ve gizlilik konuları internet çağının en önemli problemleri arasında yer alıyor. Bu videoda dünya tarihini değiştiren, hayatımızı kolaylaştıran 5 önemli buluşu ve bu buluşların yarattığı etkileri konuştuk. Tekerleğin icadından internetin yaygınlaşmasına kadar her bir adım insan zekasının ve yaratıcılığının bir göstergesi. Ancak bu yolculuk burada bitmiyor. Bilim ve teknolojideki hızlı gelişmeler gelecekte bizi daha da şaşırtıcı buluşların beklediğini gösteriyor. Yapay zeka, genetik mühendisliği, uzay madenciliği gibi alanlardaki çalışmalar insanlığın geleceğini derinden etkileyecek potansiyele sahip. Peki, gelecekte bizi neler bekliyor? Bunu zaman gösterecek. Ama bildiğimiz bir şey var. İnsanlığın keşfetme ve yeni şeyler öğrenme tutkusu hiç bitmeyecek.